Mantaristan izleyiciler, bugün doğada güzel şeyler yapalım dedik. Gördüğünüz gibi çam diplerinde olan küçük çamlardan bakın bir sürü alıp başka yerlere dikiyoruz. Bugün doğadan faydalandığımızı biraz da doğa bizden faydalansın. Kazmayla kaldırdım toprağıyla beraber. Şimdi kürekle alacağız. Kaldıracağız yerinden. Götüreceğiz. Eştiğimiz, hazırladığımız yere ekeceğiz, dikeceğiz. Böylece doğaya bir faydamız olacak. Çünkü biz doğaya, doğa bize. Yeşili korumamız gerekiyor. Bakın burada da küçük küçük bir sürü var. Allah hayrımızı kabul etsin. Sizler de güzel videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Biz doğa var oldukça varız. Mantaristan kanalımız da doğa var oldukça var. Gördüğünüz gibi kaldırdık. Çevremizde boş. Ağaç yok. Gevenler var sadece. Hem gül diktik hem çam diktik. Bir tanesini daha buraya dikeceğiz. Gördüğünüz gibi kürekle beraber getirip yerine bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra sulayacağız bunu tekrardan. Artık bu çamın yeri burası. Sizler de doğaya karşı vicdanlı, merhametli olun.
Yanındaki al faydalanırsın diyor. Ben
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
hoş karşılamadığı veya eyvallah. Hocam güzel olanı yani o telefondan faydalansan hocam bedelini.